Artin abi. Tabii ya. Tabii ya.
O zamanlar papaz değilim. Seyahatteyim. Akıyorum.
Artin abi, çayı tazeliyorum.
Tazele güzelim. Nasıl mı akıyorum? Alemlerden alemlere akıyorum. Şelaleler gibi akıyorum.
Artin abi çayın.
Bırak gidelim. Velhasıl İngiltere'deyim. Liverpool'dayım. Jeremy'nin kahvesindeyim. Pat bir haber geldi kahveye. Bu lavuk gene bir yerlere girmiş. E'sine papaz değiliz dedik ama inancımız var.
Tabii canım.
Kalbimiz temiz.
Hah.
Atladım gittim. Bir baktım hepsi bir çare kalmış. Debelenip duruyorlar. Çekilin bakayım şöyle kenara dedim. Bir dene göreyim. Gördüm kızı, dayanamadım. Aldım elime kutsal suyu. Verdim kutsalı, verdim kutsalı. Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum. Arada da haç çıkarttım. Sersemlettim pezevengi. Pat! İnci gibi aldım kızı, tertemiz. Tereyağından kıl çeker gibi. İnanmıyorsanız bakın.
Bu ne demek abi?
Before and after, öncesi ve sonrası. Bu da more after.
Vay be.
Fikret Bey,
Buyurun benim.
iyi misiniz?
Deniz Hanım. Çok iyiyim canım. Yani o kadar iyiyim ki anlatamam size. Hiç zaman kaybetmeden hemen işimin başına dönmek istiyorum.
Fikret Bey, elbiseleriniz ıslak hala kurumamış. Ben de size bugün bunu almıştım. Yuh! Böyle papaz mı olur ya?
Deniz Hanım, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Yalnız paça boylarını yaptırmak lazım.
Olur, yaparız.
Oldu. Ben gittim. Görüşmek üzere.
Murat gelin namından hoplayamadım. Murat gelin namından hoplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım.
Bu ne ya?
Öp lan abinin elini, öp. Aç ağzını, aç, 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 dök, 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 dök. Kutsal su Asım'ım, kutsal su. Her yerine dök, her yerine. <laughs> Bak, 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 bak. Wow, gol! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Fuya! I like to move it, move it. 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 Fuya! <laughs> Ulan kaç gündür ağzımıza sıçtım ben. Uyku uyutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum ben. <laughs> Yessene yelle yelle habib felek dilli dilli yele mel ya la mel yele ya yele mel ya yele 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 ya çıldır çıldır.
Abi bu şişeden başka var mı?
Ne gibi?
İsraf ediyorsun, bitiyor.
Doğru söylüyorsun lan. Bak bakayım çantaya başka var mı?
Yok abi, bitmiş.
Hadi ya. Asım. Eğer bu lavuk duyarsa ağzımızı ölük ölük sıçar biliyorsun.
Ya abi kutsal su kutsal su diyorsun da bütün sular kutsal değil mi?
Aferin lan Asım. Aferin lan. Akşam bir bidon su kap gel. Bak çeşme suyu olmasın, temiz su olsun, kafamız karışmasın hadi.
Hemen abi.
Çabuk çabuk çabuk. Abi kusura bakmayın, demin alkolün verdiği etkiden dolayı biraz böyle bir küfürlü argolu bir şey konuştuk. Çok özür diliyorum abi. Benim bir ricam olacak sizden. Ben altılı oynuyorum da abi, varsa bir tüyo alacaktım.
Kına gecesinden sonra ablamlarda kalırım artık, tamam?
Tamam canım, merak etme. Gerisini ben idare ederim artık.
Bak istiyorsan kalayım ha?
Kal.
Ha.
Şaka yaptım şaka, git. Hem annenleri görmüş olursun hem kafanı dağıtırsın birazcık. Merak etme.
Tamam o zaman erkenden gelirim.
Canım. Paran var mı?
Var ablam var.
Sidikli Fikret, vitaminsiz Asım, Sidikli Fikret, vitaminsiz Asım, Sidikli Fikret,
Sen birazdan görürsün. Bu ne lan?
Su.
Oğlum ben sana bidonla getir demedim mi?
Daha iyisini yap. Pırıl pırıl su getirdim sana.
Ulan aferin Asım. Sen harbiden delikanlıymışsın be. Çak.
Abi müsaadenle ilk açılışı ben yapmak istiyorum. E olmadı.
İyi olmaz tabii. Yavrum sen şimdi bu olayı kendi şahsi şovuna çevirirsen olmaz. Böyle armut gibi kalırsın. Sanatçıyı izleyeceksin. Abini seyredeceksin, ona özeneceksin. Anladın mı? Aç bakayım kapıyı. Kapat. Kapat. Aç. Bak.
Hey, oldu.
Olmaz mı yavrum? Olmaz mı ya? Getirdin mi lan bülteni?
Getirdim abi.
O resim ne lan öyle? Oğlum o kızın gözleri ne öyle?
Abi yerinde durmuyor ki. Bir at oluyor, bir eşek oluyor. Çizemiyorum.
Doğru, sen de haklısın. Asım, yavrum çok güzel bir fikir geldi aklıma be. Ticarete atılıyoruz. Sen, ben, o. Sirk işine giriyoruz aga. Sunuyorum abiye. Abi, abiciğim. Abi biz Asım Bey'le düşündük, taşındık. Aman be, aman be kardeşim ya. Senle de oturup adam akıllı bir şey konuşulmuyor ki ya. Delirdim be. Asım, ben gidiyorum aşağıya abi. Eğer bu kadar azarsın sen kutsalı verirsin buradan. Daya gitsin ya. Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimden. Hani ben olacaktım yalancı, başımın tacı. Ray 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 ray. Ray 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 ray.
Dedim hani ben o. Lan! Gelin! Kurt adam! Kurt adam! Gel lan! Kurt! Kurt! Halüsinasyon musun lan?
Değilim abi.
Cinsin ne senin?
Varası var abi.
Ağzındaki ne lan?
Evde çocukları eğlendiriyorum abi.
Hı. Elindekiler?
Açım abi, marketlerden çaldım.
Hadi ya. Gel lan gel, gel. Ayakkabılarını çıkar. Geç. Hayda. Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni?
Bozmaz abi.
İyi al o zaman hadi. Kola da açıyorum.
Aç. İyi olur abi.
Ya şu sakalı saçı kes ya. Tamam.
Tamam abi.
Söz mü?
Söz abi.
Bak saç sakal kesilecek. Anladın mı?
Tamam abi.
Sigortalı bir iş bulunup başlanacak.
Tamam abi.
Çalma çırplama işlemi bitecek. Hırsızlık yok.
Yok abi.
Aferin. Hadi. İşte bunları almıyor musun ya?
Abi onlar benim ikramım olsun size. Mısır macunu afiyetçe yiyin.
Mesir macunu.
Evet.
Oldu sağ ol.